Merhaba arkadaşlar, yaz tatili kısaldı mı? Gündemde çok önemli açıklamalar var ve Milli Eğitim Bakanı Selçuk bununla alakalı açıklamalarda bulundu ve biliyorsunuz ki şu an yaz tatilinde öğrenciler. Peki bu yaz tatili kısaldı mı veya kısalacak mı? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar son dönemlerde okulların da kapanmasıyla beraber yaz tatili tekrardan gündeme girdi ve yaz tatili kısaldı mı soruları da aslında gündeme girdi. Bununla alakalı birçok yanlış bilgi var. Biz de şimdi sizlere doğru bilgiyi aktaracağız. Şunu belirtelim. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk katıldığı canlı yayında 2021-2022 eğitim yılına dair önemli açıklamalarda bulunmuştu. Salgın olmadığı takdirde okulların Eylül'ün ikinci haftası açılacağına dikkat çeken bakan, Eylül'ün ilk haftasında okulların açılmasını istediklerini de belirtti. Yani okulların 1 Eylül'den itibaren tam zamanlı bir şekilde açılmasını istedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Aynı şekilde Bakan Selçuk okulların ilk haftasının açılmasını istediklerini belirtti. Milli Eğitim Bakanı Selçuk 1 Eylül'de tam zamanlı açmayı planlıyoruz dedi. 2 Temmuz'da bu eğitim yılı sona erecektir dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Yani okullar 2 Temmuz'da kapanacak dedi Milli Eğitim Bakanı. Peki biz de şimdi sizlere şunu sormak istiyoruz. 18 Haziran'dan sonra okula giden arkadaşlarımız var mı? Yani okula gittiniz mi? Okuldan tam olarak ne gibi etkinlikler yapılıyor? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Çünkü şu an okullarda biliyorsunuz ki sportif faaliyetler yapılıyor. O nedenle siz eğer okula gidiyorsanız ne olduğunu, okullarda ne yaptığınızı yorumlarda yazmayı unutmayınız. Videomuzun sonuna geldik. Biz sizleri gündemden haberdar etmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.